Değerli öğretmenlerimiz, sağlıklı günler dileriz. Sizlerin akıllı tahtalarımıza daha iyi, daha kolay, daha hızlı bir şekilde erişebilmeniz için arayüzümüzü güncelledik. eisyayınları.com adresine giriyorsunuz değerli hocalarım. Ardından akıllı tahta içerikleri kısmına tıklıyoruz. Burada sizleri kullanım şeması karşılıyor. Ardından giriş yapın kısmından adınıza tanımlanmış mail adresi ve şifrenizle profilinize giriş yapıyorsunuz. Artık karşımıza liste çıkmıyor. Çok fazla ürünümüz olduğu için görselleriyle beraber destekledik akıllı tahta indirme arayüzümüzü. Görsellerimizden indirmek istediğiniz kaynaklarımızı seçiyorsunuz. Ardından işletim sistemi olarak akıllı tahtanızda Pardus yüklüyse ve orada kullanacaksanız Pardus 64 bit veya 32 bit seçeneklerine tıklıyorsunuz. Bilgisayarınızda kullanacaksanız veya akıllı tahta işletim sisteminiz hala Windows ise buradan 7, 8, 10 veya XP formatını seçiyorsunuz. MacBook'larınızda kullanacaksanız ise MacBook işletim sistemini tercih edebilirsiniz. Buradan bilgisayarımız için Windows 7, 8, 10 kısmından indirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Exe formatında bir dosya iner. Bu dosyayı çalıştırmak ve kitaplarımızı yüklemek için masaüstümüzde bir klasör açıyoruz. Eis Matematik diyebiliriz. Exe klasörümüzü sarı klasörün içerisine atıp buradayken çalıştırıyoruz. Çalıştır dedikten sonra güncelleme yapmak istiyor musunuz diye sorar. Güncelleme yapmak istiyoruz deyip ilgili mail adresimizi ve şifremizi giriş yapıyoruz. Ve ardından kitaplarımızın indirme işlemleri başlamış bulunuyor. Herhangi bir USB'de kullanacaksanız veya başka bir yere aktaracaksanız direkt klasörün içerisindeki exe dosyasını değil sarı klasörle beraber atmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu iki dosya birbirinden ayrılırsa, tek bir klasörün içerisinde kalmazsa kitapları sürekli olarak güncellemek ve indirmek zorunda kalırsınız. İyi günler dileriz, sağlıklı günler dileriz değerli hocalarım.